Stiller. Birinci defter. Ben Stiller değilim. Daha sonra etraflıca tanıtacağım bu hapishaneye getirildiğim günden beri durup dinlenmeden bu cümleyi söylüyor, Stiller olmadığıma yemin ediyor ve viski istiyorum. Yoksa başka hiçbir açıklamada bulunmam diyorum. Çünkü anladım ki viski olmadan kendim olamıyorum. Her çeşit etki altında kalmaya, benimle hiç ilgisi olmayan ama onların işine gelecek bir rol oynamaya yöneliyorum. Şu içinde bulunduğum anlamsız durumda beni küçük kentlerde oturan ve kayıp ilan edilmiş olan biri sanıyorlar. Benim için en önemli şey onların sözlerine kanmamam. Bir başkasının kimliğine bürünmem için başlattıkları dostane girişimlere karşı tetikte olmam ve kalabalık derecesine varsa da kulaklarımı tekliflerine tıkamamdır. Demem şu ki şu anda benim için en önde gelen şey ne yazık ki gerçekte olduğum kişiden başka biri olmamamdır. Bu yüzden ne zaman hücremin yanına biri yaklaşsa viski diye bağırmaktan vazgeçmeyeceğim. Hem zaten viskinin en iyi marka olmasının gerekmediğini, içilebilir olmasının yeteceği günler öncesinden söylemiştim. Yoksa demiştim, ayık kalırım, siz de beni nasıl sorgularsanız sorgulayın. Ağzımdan tek kelime alamazsınız. En azından doğru dürüst bir şey alamazsınız. Boşuna. Bugün bana sayfaları boş olan bu defteri getirdiler. Hayatımı yazmalıymışım buraya. Herhalde bir hayatım olduğunu, kayıp Bay Stiller'ınkinden başka bir hayatım olduğunu kanıtlamamı istiyorlar. Yalnızca gerçeği yazın, diyor mahkemenin sağladığı avukat. Yalnızca katıksız, yalın gerçeği. Mürekkebiniz biterse her zaman doldurtabilirsiniz. Tutuklanmama yol açan tokadı atmamın üstünden tam bir hafta geçti. Oldukça içkili olduğum için tutanakta böyle yazıyor. Olayı, yani olayın dış görünüşünü anlatmakta güçlük çekiyorum. Benimle gelin dedi gümrük memuru. Lütfen dedim ben de. Bana zorluk çıkarmayın. Trenim hareket etmek üzere. Ama siz içinde olmayacaksınız dedi gümrük memuru. Memurun beni trenin basamağından çekip alış tarzı yüzünden onun sorularını yanıtlamak gelmiyordu içimden. Pasaportumu elinde tutuyordu. Yolcuların pasaportlarını damgalayan arkadaşıysa henüz trenden inmemişti. Ben yalnızca görevimi yapıyorum dedi birkaç kez. Stiller.
James Baldwin Bir Başka Ülke. James Baldwin Bir Başka Ülke. 1. Times Meydanı'ndaki 7. caddeye doğru gidiyordu. Saatler gece yarısını geçmişti. Öğleden sonra 2'den beri sinemada balkonun en üst sırasında oturuyordu. İki defa İtalyan filminin sert aksanıyla uyanmış, bir defasında teşrifatçı ve iki defa da uyluklarının arasında gezinen parmaklar tarafından uyandırılmıştı. O kadar yorgun, o kadar mutsuzdu ki kızmaya bile hali yoktu. Hiçbir şeyi kendisine ait değildi artık. Ciğerimi sökmüşsün. Kalanı da götür bari. Gene de uykusunda homurdanmış, siyah yüzündeki beyaz dişlerini ortaya sermiş ve bacak bacak üstüne atmıştı. Balkonun neredeyse boş olduğunu bir ara İtalyan filmi en heyecanlı yerine yaklaşırken bir an hiç bitiremeyeceği sandığı basamakları tökezleyerek inip caddeye çıkmıştı. Karnı açtı. Leş gibi bir tat vardı ağzında. Kapıları geçerken çişinin geldiğini çok geç fark etti. Beş parasız olduğunu da ve gidecek bir yerinin olmadığını da. Polis memuru şöyle bir bakıp geçti yanından. Rufus döndü. Rüzgar yazlık pantolonunun içinden tenini tatlı tatlı dişlerken deri ceketinin yakasını kaldırıp 7. caddede kuzeye doğru yürümeye koyuldu. Şehre gidip Vivaldo'yu uyandırmayı düşünmüştü. Şehirdeki, hatta belki yeryüzündeki tek arkadaşı. Ama şimdi bir caz bara ya da gece kulübüne kadar yürümeye devam edip içeriye bir göz atmak istiyordu. Belki birisini görür, bir tanıyan çıkardı. Belki biri karnını doyurabileceği bir şeyler ya da bir metro parası verirdi. Bununla beraber bir tanıyan çıkmasını da istemiyordu. Cadde sessiz, parlak sokak lambalarının çoğu sönüktü. Arada bir tek başına bir kadın, arada bir tek başına bir erkek geçiyordu. Nadir olarak da iki sevgili. Köşelerde, sokak lambalarının altında, drugstore'ların yanında beyaz ışıltılı ve geveze küçük gruplar. Birbirlerine sırıtıyor, itişip kalkışıyor, ıslık çalıp taksi çağırıyor. Çağırdıkları taksilere atlıyor, drugstore'ların kapılarından girip ya da yan sokakların karanlığında kayboluyorlardı.
Gazete bayileri bir oyun tahtasının üzerindeki küçük kara engeller gibi kaldırımların köşelerini tutmuş, polisler, taksi şoförleri ve gelip geçenler de başka yer yokmuşçasına ağır adımlarla önlerinde dikilip bulunduğu yerden sesi ancak duyulan satıcıyla sanki pek tanışırlarmış gibi laflıyorlardı. James Baldwin. Evet, bizce çok verimli çalışmalar oldu.